Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, hani benim bir sürü karakterim vardı ya, ben size Albayraf'ı falan şey yapmıştım. Siz bana tam olarak iki like atmışsınız. He, hemencecik teşekkür ederim. O yüzden bugün sizlerle birlikte Piper Pam ile oynayacağız.
Yanlışlıkla Piper dedi.
Piper ile oynayacağız.
Arkadaşlar bana yeni bir karakter çıktı.
Darley ile oynayacağız.
Arkadaşlar bana yeni bir karakter çıktı.
Ne çıktı? Ya Rico boş ver ya. Rico çok kötü. Darley ile oynayacağız arkadaşlar. Bir de Brock'la oynayacağız. Çok istiyorsunuz galiba. Gerçekten like gelmiş.
Hepsiyle oynayacak.
O yüzden arkadaşlar, şimdi Pam ile oynamaya başlayalım. Pam Pam Pam.
Arkadaşlar Yusuf hesabını çok değiştirmek istiyordu. Pam Frank'ten güçlü. Crow'dan var.
Yo.
Ama çok güçlü.
Frank'ten güçsüz galiba. Ha, geliyorum.
Rico'dan bile çok seviyor.
Öl öl. Gel buraya, biliyorum seni. Hayır. Hayır. Gel buraya gel. Hayır. Ya. Pam'le oynadım arkadaşlar. Sıradaki karakteri biliyorsunuz tabii ki de Piper. Ondan sonra kostümlere geçeceğim.
Yok. Yok yok yok. Yok.
Şimdi kimi alacaktım? Kimi alacaktım? Ha, Piper. Kostümünü almayayım ya. Ben kız değilim ama kostüm al. Bu kostümü değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar. Şimdi öldüreceğiz yine.
Evet kostümü.
Jackie.
Kostümsüzü maviymiş. Yok kostümsüzü mavi değil.
Abi.
Ha.
Hı hı. Oh Piper ya. Bir daha mı oynayacağız seninle ya? beş puan gitmiş.
I'm sugar and spice.
Arkadaşlar benim takımım çok güçlü. Herkese güzel öldürdü.
Gelsene oğlum sen ambersin ya. Gelmezsen gelme korkak. Şimdi gelirsin tabii canım az. Hmm. Hadi be. Arkadaşlar altıncı olduk. Yapacak bir şey yok. Piper'la çok iyi oynayamıyorum bu aralar. Sıradaki karakterimiz kostümlere geçtik. En güzel kostüm Brock'un olduğu için ilk Darling'le oynayacağım. Ama Darling de çok güzel.
Mi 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 mi.
O yüzden şimdi adamları öldürelim. Gel buraya Gale. Bakın arkadaşlar atışı böyle. Sıradaki Brock. Darley'le de çok iyi oynayamadım. Çünkü hep elim mikrofona gidiyor. Kötü sesler geliyor size. Ben size kötü sesler gelmesini istemediğim için hep mikrofonu koymamaya elimden geldiğince çalışıyorum. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte Brock'la oynayacağız. Son karakterimiz. Buna da güzel oynamaya çalışacağım. Arkadaşlar sizlerle beraber bu yani biliyor Albayraf'ın kostümünü almak istiyorum. Çita değil arkadaşlar. Arkadaşlar Çita diyor. Nita'ya Çita diyor.
Aa, karıştırıyorum arkadaşlar.
Çita mı? A, a,
Utanmayın.
Kanki arkadaşız, arkadaşız, arkadaşız. Gel lan. Bekle. Gel, gel. Aa, kaçtı. Şaka yaptım abi. Huu, işte böyle devamı gel. Hayır. Hayır. Bütün bombacılar benim. Of, blokladı. Arkadaşlar bay bay, hoşça kalın. Gerçekten kendimi geliştireceğim, oynamakta zorlanıyorum. Ama kendimi değiştireceğim arkadaşlar. Söz veriyorum. Bay bay. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.